Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Turgay. Airsoft Pro'dayız, mekandayız. Bugün size hemen hızlıca Airsoft Pro hakkında bilgiler vermeye başlayacağım. İsterseniz hemen içeri girelim ve seslerden etkilenmeden video içeriğimize başlayalım. Şimdi bu konseptimiz şu şekilde oluyor arkadaşlar. Airsoft Pro, yani şöyle söyleyeyim. Bunu benzer bir video biz ne zaman çekmişiz? iki bin on dokuzda çektik. Ne zaman ki yeni bir ekipman aldığımızda bu şekilde bir içerik yapıyoruz. O zaman mekanımızı anlatmışız, işte ekipmanlarımızı anlatmışız. Çünkü bu bizim için çok önemli. Çünkü biz bu işe iki bin on dörtte başladığımızda amatör bir ruhla başladık. Bu kadar profesyonel değildik. Hatta ilk video çekimlerimizi benim kullandığım iPhone beş yapıyorduk. Ses çok kötüydü. Hatta o videolar, eski videolarımıza bakarsanız o video hala duruyor. Yeni bir ekipman aldığımızda iki bin on dokuzda böyle bir video çekmişim. Şimdi iki bin yirmi dörtte zaten bir son paylaştığımız on videoya bakarsanız ciddi bir prodüksiyonlu bir videolar çekiyoruz. Hemen ekipmanımızı aldık ama bu D J I Osmo Pocket üçü de özellikle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu ürünü almak isteyen birçok insanlar da var. Hem çekim kalitesi nasıl, ses kalitesinin nasıl olduğunu anlaması için. Şimdi aynı zamanda bunun yanında da Airsoft Pro'nun verdiği danışmanlık hizmetinden de bilgi vermek istiyoruz. Çünkü Airsoft Pro markası iki bin yani on dokuzda poligonculuğa girmiş oldu ama iki bin on dörtten beri ciddi bir şekilde sektörde bu video içeriklerinde ciddi fa-, sektöre faydamız ola-, olan bir markayız. Yani nasıl anlatabilirim size? Yani özellikle Türkiye'de ön ayak olduğumuz Krytac markası, Specna Arms markası, şu anda hatta Evolution Airsoft markası Türkiye'ye girecek. Yakında öyle bir duyumlar aldım çünkü yani bir, bir distribütör anlaştığı hakkında bilgiler aldım. Hani ne oluyor? Bu markaları getirdik. Bu şekilde sektör gelişti. Aynı zamanda biz bu işe girdiğimizde ne oldu? Krytac markası hiç kullanılmıyordu. Hatta Türkiye'de poligonlarda ilk Krytac markası kullananlardan birisi benim. Hatta ben de olabilirim. Çünkü Krytac'in Kriss Vector'ını aldığımda normalde üç dört tane tüfek alabilirdim ama gittim sadece Krytac'in Kriss Vector'ını aldım. İnsanlar hatta o zamanlar kulağıma da geliyordu. Ya adama bak, yani biz burada bizim alacağımız iki üç tüfek parasını adam bir tüfeğe gömdü. İşte Krytac alıyor. Niye işte başka markalarda yapmıyordu, gidiyor pahalı pahalı ürünler alıyor. Ama şu anda yıl iki bin yirmi dört oldu. Krytac ürünleri daha depodan girmeden satılmaya başladı ve şu anda poligonların nereden baksanız birçoğu Krytac markasını kullanıyor. Aynı zamanda Specna Arms markası da biz zamanında bayağı ön ayak olduk. Bunda da şu anda da ciddi bir şekilde oyuncuların önünde Specna Arms markası gözüküyor ki keza I C S de şu anda tekrardan Türkiye'deki gündemine oturuyor. Çünkü iki bin on beşten iki bin on sekiz yılına kadar da onun Türkiye'ye şeyini, tanıtımlarını falan yaptık. İşte Evolution'ın da marka tanıtımını yaptık. O da şu anda çalışmalarımızın sonunda tekrardan Türk, yani tekrardan derken Türkiye sektörüne giriş yapacak. Evet, şimdi burada nedir? Bu iş bir bilimle yapılıyor. Bir, bir know-how'la peşi. Bilim diyorsunuz yani ne anlatıyorsun? Abi çünkü öyle. Yani bu işte çünkü biz bu işe girdiğimizde veyahut da şu anda bu çok yeni bir iş modeli. Yani bununla ilgili hiçbir örnek, bir emsal yok. Misal siz bir inşaat işe girseniz bununla ilgili birçok emsaller bulabilirsiniz ama Airsoft poligonculuğunda ne yazık ki bunun gibi bir emsal bulamıyorsunuz. Yani hemen isterseniz dükkanla ilgili detaylar paylaşayım.
Gördüğünüz gibi burada her ürün özellikle seçiliyor. Yani bunu buradaki her ürünün kendine göre bir özel var. Mesela bu uzun atış, uzun atış için özel modlanmış bir ürün. İçerisinde uygulamalar yapıyor. Burada ise keza başka ürünler de bulunuyor ki hepsinin bir olayı var. Örneğin bu kısa bir M dörde örnek olarak alınmıştır. Bu uzun bir M dörde olarak alınmıştır. Yani bir silahla ilgilenen bir kişi burada özellikle silah satın almadan önce istediği ölçüdeki ürünleri denemesini yapıyor. Burada gez arpacıklı ürünler bulunuyor. İleride ise az önce geçtiğimizde de lazerli ürünler bulunuyor. Burada da ise tabanca bölümümüz oluyor. Bu tabancalarda da şu anda Airsoft Pro ile e, çalışmış veyahut da bir ticarete girmiş herkes bu Airsoft ürünlerinin kullanması hakkında bizden ufak bir eğitim alıyor. Yani nasıl kullanılır, ne yapılır? Yani bu kadar çeşitli kullanmak istiyorsanız tabanca, Airsoft tabancalarını bizim de den danışmanlık almanıza fayda var. Yani kendi başınıza çözmeye çalıştığınız zaman ne yazık ki bu o kadar verimli olmuyor. Keza hedef sistemlerimizde ise sol ve sağdaki hedef sistemleri zaten Türkiye'de rüştünü ispat etmiş bir model, şey tasarımda, tasarımlar. Nereden baksanız hangi airsoft poligona gidersiniz onu görürsünüz. Ama ortadaki hedef sistemi ise sadece Türkiye'de bizde ilk bize gelmiştir. Sonrasında bizim danışmanlığımızda bu ürünler satıldı ve Türkiye'de şu anda hali hazırda birçok noktada şu anda hizmet vermekte. Burada da aynı zamanda bizim kendi tasarladığımız kağıt hedefimizde hizmetli. Aynı. Gördüğünüz gibi kağıt hedefimizde çalışıyor şu anda. Burada gördüğünüz gibi tepmeli ürünlerimiz bulunuyor. Aynı zamanda da doldurma aparatını da aldık. iki bin on dokuzdan beri bu doldurma aparatını ciddi bir şekilde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi Airsoft tüfeklerinizi, bizim şarjörlerini buradan istediğiniz sayıda doldurabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürün satış kısmında ikinci el ve sıfır ürünlerimizde satışlarını geliştirdik. Şimdi isterseniz gelelim videonun bir başka konusuna daha, danışmanlık hizmeti. Şimdi ne de anlattım ben size? Biz bu işe girdiğimizde, iki bin on dokuza girdiğimizde ne yazık ki kimseden biz buna bir örnek veyahut da bir destek almadık. Tamamıyla kendi deneme yanılma yöntemlerimizle birçok ürünü çöp ederek öğrendik. Yani özellikle yani tüfek seçimi gerçekten bu airsoft poligonculukta, poligonculuğunda hangi ürünü alacağınız çok önemli. Eğer doğru ürünü almazsanız bu sizle ilgili ilerleyen zamanlarda şimdi olmasa bile belli bir zaman sonra başınızı artırabilecek bir durum olduğu için doğru ürünleri almanız gerekiyor. Şimdi biz burada dört farklı markayla bir danışmanlık çalışmamız oldu. Bunlardan isterse iyi ki işte franchise'ımızı verdik. Ankara ilk franchise'ımızı verdik ama şu anda onu feshetmek zorunda kaldık. Çünkü bizim markamızı yani ilk başta girdi küçük bir dükkanda girdi ve sonradan dükkanı ciddi bir oranda büyüttü. Yani feshetmemizdeki sebep ise bir müşteri memnuniyetimizde biraz İyi bir destek veriyor çünkü Airsoft Pro'yu iyi yansıtamıyordu. İkincisinde ise sözleşmede başka bir ikinci ortağı aynı şekilde franchise markayı tekrardan satarak bu yüzden feshetmek zorunda kaldı. Bunu niye söylüyorum? Çünkü gördüğünüz gibi markanın değeri çok yüksek. Yani marka bir şekilde para kazandırıyor yani Airsoft Pro markası. Bu yüzden feshetmek zorunda kaldık. Bu bizim içsel bir durumumuz ama sadece nedir burada? Önemli olan ne burada şimdi? Siz ne yapıyorsunuz? Ben bir Airsoft Pro, yani Airsoft Poligon işine gireceğim. Bundan para kazanacağım kafasında bu videoyu izliyorsunuz şu anda. Gördüğünüz gibi ilk noktada paramızı kazandırmışız. İkinci de işte Ankara'daki şubeyi açtıktan sonra, franchise verdikten sonra G G Poligon'da bir şekilde yollarımız kesişti iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi bir yılında ise G G Poligon cidden kendini çok büyüttü ve gelişti. Yani o zamanlar sadece tek nokta bir Zonguldak'ta bir noktası vardı ama Zonguldak'taki tam böyle şubesi değildi. Ama sonrasında ilk Eskişehir, Gebze, Antalya gibi sayısını ciddi bir oranda arttırdı. Hatta Eskişehir'de iki noktadaydı ama mevcut ekonomik şartlardan dolayı onu teke düşürmek zorunda kaldı. Ama bu da gayet normal çünkü ülke olarak biliyorsunuz zor dönemler geçiriyoruz. Ondan dolayı bu aslında bir şey değil, tamamen kontrol dışında olan şey. Şu anda ise iki bin on altıdan beri faaliyet verdi. Ankara'da Nateveka'daki olan şubesinde ciddi bir şekilde geliştirdi ve yatırımlar yaptı. Yani şu anda gerçekten tam Airsoft Pro Poligon, zaten ben bunu paylaşımlarında Türkiye'nin en iyi poligonu mu? En iyi poligonu. Ama şu anda G G Poligon biraz bizi geçti. Hatta bizden şu anda daha iyi konumdalar. Hatta daha büyük olabilirler. Kendilerini buradan tebrik ediyorum ama burada da çorbalı tuzum olduğu için aynı başarıda da kendilerine ve pay biçtiğim için de mutluyum yani. Sonuçta nedir burada? Daha önce nasıl yapılıyordu bu iş? Adama iki tane M dört veriliyordu. İşte zaten araştırıyorsunuz. Adamlar çok ucuz rakamlarda bu yapılıyor. Ne oluyor? İki tüfek, bir M P beş, bir de A K veriyorlardı. Hadi kardeşim iki tane hedef, ipli sistem böyle falan. Bizim şu andaki hedeflerimiz hepsi kumandalı bu arada. Bu sistemlerde yapılıyordu. Ama şu anda ne oldu? G G Poligon'da bizim vizyonumuzu kendi bünyesine katarak bizim de biz de işte dirsek temasında olarak şube sayısını arttırdı ve şu anda nedir? Yine en başta söylediğimiz gibi para kazanıyor. Sonrasında ise Konya'daki Airsoft Plus markası bizimle aynı şekilde girdi. Daha, yani bizle tanışmadan önce başka bir yerde işleme devam ediyordu ama sonrasında baktı ki yani bizimle gelip danışmanlık aldıktan sonra o da işini gerçekten çok geliştirdi. Şu anda Konya'daki en iyi, en büyük poligonlardan birisi. Sadece şey değil, yani biz burada hani Airsoft tarafında değil, aynı zamanda işletmesel olarak da desteklerde bulunuyoruz. Yani bir iş nasıl yapılır, ne olur. Şu anda da Konya'da e, Menam bir yer miydi? Tam yerini, lokasyonu bilmiyorum ama orada da çok güzel eğlence merkezi oldu. Sadece Airsoft poligonlu değil, aynı zamanda şey e, bilardosuydur, PlayStation'ıdır, şudur budur, ciddi bir eğlence merkezi oldu. E ondan sonrası işe üçüncüyü söyledik. Dördüncü nokta ise benim gerçekten bu videoyu çekmekte motivasyon kaynağı olan bir nokta. Erzincan'da World Airsoft Polygon. Yani Airsoft World de diyebilirsiniz. Erzincan'da Aysat abimiz bu mekanı açtı. Biz de işte telefonla konuştu. Turgay nasıl yapabiliriz? İşte bizim videolarımızı, bizim içeriklerimizi izledi. Sonrasında biz de bir alışveriş yaptı. Bir danışmanlık hizmeti aldı ve şu anda altı ay gibi bir Zaman sonrasında ikinci şubesini açıyor bir de Erzincan gibi noktada. Yani gerçekten burada eğer bu işi bizimle yürütürseniz gördünüz zaten yani kendimizi burada size güzelce ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Gerek ürün çeşitliliğimiz olsun, gerek de hani ürün hani yenilikler olsun. Şu anda ciddi yatırımlar yapıyoruz. Yani şu, hatta şu anda bu, bu videoyu niye çekiyoruz? Niye ben size D J I Osmo üç falan bu? Biz yani düşünün, içerik üretmede bile ciddi bir şekilde çalışmalar yapıyoruz ki zaten şöyle bir şey var. Yani bu işi yapacaksınız eğer bizimle direkt irtibata geçip danışmanlık alabilirsiniz. Çünkü bunu artık kaçak göçek yapmayın arkadaşlar. Bundan para kazanacaksınız ve bu işte de bir profesyonel desteği almanız gerekiyor. Zaten Airsoft'ta birçok içerikler üretiyoruz. Yani Airsoft poligonculuğu şey yani Pro Airsoft oynanmasından tutun yani gaz nasıl kullanılır, bu nasıl, bunlarla ilgili içerikler yapıyoruz. Ama siz bunu artık içeriği ticarete döküp ben bundan para kazanacağım kısmına getirdiğiniz zaman burada bir danışmanlık almanızı size şiddetle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, yani zaten kendimizi güzelce ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Burada hani önceki yaptığımız işler zaten dediğim gibi dört noktada, özellikle dördüncü noktadaki kısa süredeki e, geri dönüş beni çok motive etti burada. Yani ger- gerçekten kendisini tebrik ediyorum burada Aysat abi, yani çünkü aynı zamanda G G Poligon'u Mehmet Özkök, işte e, Tunahan Airsoft e, Plus Poligon'dan, hani bu şekilde şey, Gönül İster'deki Ankara'daki şubeye verdiğimizde arkadaşı da buradan tebrik ederim çünkü başarından, ama hani orada işte bir arkadan iş çevirmeden dolayı yani sonuçta bu Airsoft Pro markası Turgay Danslar'ın bir markası ve biz burada ciddi bir bilgiler veriyoruz. Yani bunu başkasına satarak da bir para kazanıldığı için böyle bir fesih edildi, yani bir ortak alındı. Hani o yüzden feshedildi ama kendisi de yani düşünün bizden aldığı o vizyon sayesinde de e, bu kadar büyük bir yatırımın altına girdi. Evet arkadaşlar, videonun fikrine yeni ürün aldık. D J I Osmo'muzu gördüğünüz gibi şu anda da bunun çekimi yapılıyor ama kimse yok kamerada. Tamamen beni takip ediyor. Sabahtan beri kendi başıma çekim yapıyorum. Hani burada e, aynı zamanda da danışmanlık hizmeti fikrini aklınızda size bilgi vermek isterim. Eğer ki siz bu işe girecekseniz bu danışmanlık satın alabilirsiniz bizde. Bunun ücretini öderseniz biz size sonuna kadar yardımcı oluruz. Ama şöyle bir avantaj var. Sadece danışmanlık ücreti de alabilirsiniz. Aynı zamanda da bizden de ürünleri tedarik ettiğiniz zaman da bu ödediğiniz danışmanlık ücreti size iade edilecek. Yani biz buradaki nedir? Yılların birikimi, yaklaşık on dört yıla dayanmış bir yılların birikimi, bu birikimin karşılığını almak istiyoruz yani. Bu, bu tamamıyla amacımız o. Ama eğer ki burada siz gerçekten bu işi ciddi bir oranda yapın ve bize, bizimle devam etmek istediğiniz zaman da bu zaten danışmanlık ücretini size iade ediyoruz yani. Bunu, bu bilgiyi de vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoya abone olmayı, işte e, yorum atmayı, beğenmeyi falan unutmayın. Ee, onun dışında paylaşırsanız da sevinirim. Yani paylaşmalıkta bir durum yok yani sonuçta hani Airsoft Poligoncu nasıl yapılır, Airsoft Pro işte almış Osmo, bunu paylaşmazsınız ama en azından bir yorum atın. Yani ki daha çok videoları içeriğimiz çıksın ki gördüğünüz gibi ekipmanı çok beğendim. Şu anda ciddi içerikler, tekrardan yeni içerikler gelecek. Kanalımızı takip edin ki özellikle zili açın. Yeni içerikler geldiğinde hepsine haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere.